bir Ocak iki bin yirmi altı. Herkes yine aynı şeyi yazıyor. Yeni yıl, yeni ben. Ve sonra hiçbir şey yapmıyorlar. Ama sen, sen bu videoya bir gün geri dönüp diyeceksin ki, dur bir dakika, her şey tam burada değişti. Çünkü şu an sıradan bir motivasyon videosu izlemiyorsun. Hayır. Bugün beynine yeni bir işletim sistemi yüklüyorsun. Hadi başlayalım. Çoğu insan neden asla değişmez? İşte garip bir gerçek. Çoğu insan tembel olduğu için başarısız olmaz. Başarısız olur çünkü hayat onu aynı kalmaya zorlamak için mükemmel şekilde tasarlanmıştır. Aynı alışkanlıklar, aynı uygulamalar, aynı insanlar, aynı düşünceler. Ve gece bir kırk yedide uykulu bir rakun gibi telefonda scroll atma rutini. Ve beyin, senin beynin buna bayılır. Çünkü beyninin tek bir ana görevi vardır. Seni hayatta tutmak. Efsane yapmak değil. Bu yüzden sen kendini geliştirmeye çalıştığında beyin hemen araya girer. Dur dur dur. Gelişim mi? Başarı mı? Özgüven mi? Kulağa riskli geliyor. Hadi onun yerine biraz daha scroll atalım. Tebrikler. Az önce en büyük düşmanınla tanıştın. Konfor modu. Dönüm noktası anı. Hayatı değiştiren her hikayede bir sahne vardır. Ana karakterin içinden şunu dediği an. Sıradan olmaktan bıktım. Ve işte sürpriz. O an asla gürültülü değildir. Sinematik değildir. Arka planda ilham verici müzik çalmaz. Genellikle sessizdir. Şuna benzer. Yorgun olmaktan yoruldum. Denemekten vazgeçmekten bıktım. Bundan daha fazlası olabileceğimi biliyorum. Eğer içindeki bir şey şu an evet, bu benim diye fısıldadıysa bil bakalım ne oldu. İşte bu. Senin dönüm noktası kıvılcımın. Görmezden gelme. Küçük değişiklikler, inanılmaz güçlü sonuçlar. Bilim zamanı. Ama merak etme, eğlenceli bilim. Baş ağrısı yok. Beyinde nöroplastisite diye bir şey var. Basitçe şu demek. Beynin tekrar tekrar yaptığın şeylere göre kendini yeniden şekillendirir. Her gün scroll at, ertele, pişman ol, tekrarla. Beynini yavaş yavaş bir pişmanlık fabrikasına çevirirsin. Ama her gün şunu yaparsan, oku, hareket et, odaklan, bir adım daha ileri git. Beynini bir silaha dönüştürürsün. Formül basit. Her gün tekrarlanan küçük eylemler eşittir yeni kimlik. Disiplinli olmazsın. Disiplini bir kas gibi inşa edersin. Sihir yok. Sadece tekrar. iki bin yirmi altı sıfırlama formülü. Basit ama etkili.
İşte senin başlangıç paketin. bir. Yüzde bir kuralı. Her gün gelecekteki senin gurur duyacağı küçük bir şey yap. İki sayfa oku. on dakika çalış. Bir kötü alışkanlığı düzelt. Bir efsane gibi su iç. Bu kadar. iki. Çevre yükseltmesi. Motivasyona güvenme. Çevreni değiştir. Çalışmak mı istiyorsun? Kitabı masanın üstüne koy. Spor mu yapacaksın? Ayakkabıları kapının yanına bırak. Başarıyı kolay seçenek yap. üç. Kimlik değişimi. Üretken olmaya çalışıyorum demeyi bırak. Şunu söyle. Ben her gün öğrenen, üretken bir insanım. Kelimelerin beynini kodlar. Akıllıca kullan. Geride değilsin. Bunu yavaşça dinle. Geç kalmadın. Sıkışıp kalmadın. Kırık değilsin. Sadece hikayenin başındasın. Kimse senin mücadele ettiğin bölümleri görmüyor. Ama bir gün soracaklar. Her şeyi nasıl değiştirdin? Ve sen sessizce düşüneceksin. Bir kararla başladı. Tam şu anda verdiğim kararla. Son mesaj iki bin yirmi altı. Hayatta kalmaya çalıştığın bir yıl daha olabilir. Ya da uyanış yılın. Dünya değiştiği için değil, sen değiştiğin için. Eğer benimleysen bunu bir patron gibi içinden söyle. iki bin yirmi altı benim dönüm noktam. Ve şimdi, gün be gün, tuğla tuğla, alışkanlık alışkanlık inşa ediyoruz. Ben buradayım, seninle. Eğer bu video ruhuna en ufak dokunduysa yorumlara şunu yaz. Bu yıl dönüm noktamı seçiyorum. Ve unutma, seni seviyorum. Hadi hayatını yeniden yazalım.